Merhabalar sevgili balıklar. Efendim Temmuz ayını konuşuyoruz. iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayı. Şimdi önce ben bir Venüs'ü söyleyeyim. Dördünde Venüs İkizler Burcu'nda. Peki efendim, aileye, yuvaya böyle mal veriyor, güzellik veriyor, estetikle ilgili haberler veriyor, e, e, efendim e, belki de kazançlar veriyor, güzel kazançlar veriyor bakın. Önemli, e, pozitif etki sarıyor ailenizi. E, süper bir ay olarak başlıyor değerli dostlarım. E, çünkü Venüs her zaman böyle mutlu, güzel, ki olumsuz bir açı da almadığı için e, e, gerçekten de belki evinizde eşyanızı değiştireceksiniz, efendim e, e, evinizi değiştireceksiniz, taşınacaksınız ama daha güzele, daha iyiye. Yani sevmediğiniz bir şey varsa evin içinde dekorasyon şu bu falan, bütün bunlarla ilgili. Bu arada yine kiralama, satma, alma, yeni mal alma, hepsi bunların olabilir. Böyle güzel bir haberim var balıklara. Yani şimdi e, ev ve mal konuları, ev değiştirme konuları ya da evlerle ilgili konular gündemde olacak Temmuz ayında. Şimdi efendim e, yedi Temmuz'da çok büyük bir hareket var. Bu yedi yıl Boğa burcunda seyrinde olan Uranüs yer değiştiriyor ve de İkizler burcunda seyrine başlıyor. Boğa'dan İkizlere. yedi yıl kalacak İkizler'de. Ama şimdilik niye? Prova diye geldi. Yani prova yapacak şeyde. Büyük sürpriz değişimlere neden olacak. Ailede, evde. Yani şimdilik dediğim gibi ilk derecelerinde olduğu için belki bazılarınıza hiç etki etmeyecek. Ama bazılarınıza da gerçekten büyük etkileri olacak. Ne zaman? yedi yıl boyunca aile, ev konuları, mal konuları gerçekten e, sürpriz e, değişik, sürpriz değişiklik yaşayacak. Şimdi Satürn retrosu var on üçünde Koç burcunda. Onunla birlikte Neptün de efendim ay başında, ayın ilk haftasında e, e, retro yapıyor. Sizin burcunuza doğru gerilemekte. Sakın karmayı unutmayın. Bundan çok fazla istifade edersiniz. Niye biliyor musunuz? Çünkü sizin burcunuzdaydı zaten iki buçuk yıl. E, e, o Koç'a geçti. Koç'tan şimdi geriliyor. Satürn'ün de karma mevsimi. Şimdi karma mevsimi olduğu için de Yaptığımız herhangi bir hata, herhangi bir eksiklik, bir e, illegal bir konu, illegal bir durum, ne, her ne varsa bunları düzeltme zamanı. Güzel dostlarım, bunları düzelttiğimiz zaman gerçekten de tutma beni der ya hani, gerçekten e, e, ödülünüzü alırsınız. Yani araştırın nerede ne eksikler yapıldı. Gerçekten. Ee, karmayı unutmayın. Bu karma her zaman yapacağını yapar. Ee, şimdi burada da bu son bir retrosu var ya balığa doğru. Ee, yani sizin burcunuza doğru son bir yapacağını yapar. Bekler bakalım bu değişti mi değişmedi mi? Yani retrolar aslında bu işlere yarıyor. Şimdi efendim geri ha- hareket, giden mal veya paranın geri gelmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir. Maddi daralma, finansla ilgili konuşmalar, tartışmalar da gündemde olabilir. Yani şimdi maddi daralma söz konusu olabilir. Şimdi efendim on Temmuz'da Dolunay Oğlak'ta. on birinci evin konularının önünü aydınlatıyor. Çok severim on birinci evi. Çünkü on birinci ev e, hayalleri gerçekleştirme evidir. Yani şimdi hayallerinizin nasıl gerçekleştireceğinizin yolunu gösteren bir dolunay bu. Ve bu dolunay ayrıca da Neptün'den, Satürn'den çok güzel etkiler alıyor. Yani bu ay gerçekten bütün dünya için ve bütün insanlık için gerçekten e, e, bayağı bir dönüşüm ayı. Bir birilerinin yok oluşu, birilerinin tekrardan varoluşu, e, e, dünyada e, olmadık hareketler. Bakın Aslan Burcu'nda hem bir yeni ay oluşacak hem bir Merkür Retrosu oluşacak. Burada geçmişten gelen bütün konular devletler arasında da tekrar gündeme gelecek. Tekrar e, e, yanardağlar, pat, patlamalar, o bir ateş burcu çünkü e, Aslan. Bunlara da sebep olabiliyor. E, ama e, şimdi on birinci ev, e, dağıtmayayım. E, Oğlak'taki dolunay on birinci evin e, size ne yapacağınızı gösteriyor. Arkadaşlarla, çevreyle, çalıştığınız insanlarla, e, e, dediğim gibi hayallerinizi gerçekleştirmek adına çok güzel etkiler alıyor bu dolunay. <clears throat> Çok güzel etkiler aldığı için de güzel haberler yolda demektir. Ben ne diyeyim başka? Şimdi efendim on yedi Temmuz Merkür Retrosu Aslan Burcu'nda. Öncelikle sağlığınıza dikkat edin. Yani Merkür sağlıkla ilgilidir. Bir de sağlık evinde böyle bir hareketler halindeyse hiçbir şeye yeniden başlamayın. Bir kere bu bir. Evcil hayvanlar, sağlık.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Çok ufak da olsa hani bir diş doktoruna gidiyoruz. Benim gibi ben de dün diş doktorumdaydım. Ee, sonra size diş doktorumu e, tanıtacağım. Ee, ufak da olsa bir operasyon geçirme ihtimaliniz var. Hemen korkuya kapılmayın yalnız. Ama e, olumlu bitecek. Olumlu. Ee, sağlığınıza dikkat edin. Ufak da olsa bir operasyon söz konusu. İş arkadaşları, eski iş arkadaşları, eski işe geri dönme, eski işten tekrar istenme. Hani bu bankada çalışıyordum, bu bankaya geçmiştim. Şimdi tekrar aynı bankadan beni istiyorlar. Aynı iş ama farklı yerlerde değiştirmiştim. Tekrar oraya dönüyorum. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sakın böyle bir şey yapmayın. Niye biliyor musunuz? Şimdi bu süreçte yapmayın. on yedi Merkür'de başlıyor ya bu Merkür Retrosu. İşte üç hafta sürüyor. üç hafta sürüyor ama etkisi yirmi dört Ağustos'a kadar devam edecek. Yani önümüzdeki ayın. Şimdi Temmuz'u anlatıyoruz. Ağustos'un son haftasına kadar etkisi devam ettiği için de sakın o işinizi bırakıp da o işe, o eşi bırakıp da o eşe, işte o mahkeme, o avukattan bu avukata sakın bunları yapmayın. Bunları yapmadıktan sonra yirmi dört Temmuz'da da yine Aslan'da, şimdi retro da Aslan'da, yeni ay da Aslan'da. Yeni ay var. Şimdi bu yeni ay e, bu e, e, süreçte sağlığınıza çok dikkat ettiniz. E, e, işte efendim evcil hayvanınızın sağlığına dikkat ettiniz. Eşinizin, dostunuzun sağlığıyla, gündemiyle ilgilendiniz. Hiçbir türlü e, e, kibir göstermediniz. Her zaman olduğu gibi merhametli, güzel bir burçsunuz. Peki efendim, benim canım Hülya'm, e, şöyle yirmi dört Temmuz yeni ay Aslan'da sağlığınıza çok iyi gelecek. Çok güzel etkiler alıyor çünkü. Üçgenleri var. Size iyi gelecek. Neptün'den, Satürn'den çok güzel etkiler alıyor. O yüzden hem sağlığınıza, hem arkadaşlarla, iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinize, hem bütün ilişkilerinize çok ama çok iyi gelecek. Ama bu arada dünya içinde güzel bir ay diyemem. E, çünkü maalesef savaşlar hani bitiyordu falan, e, e, bitiyormuş Yasemin abla, işte bak bu sefer bilemedin dediniz ama keşke bitseydi de ben bilemeseydim de maalesef bir müddet daha devam eder efendim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.